Ya lan Twitch üçleyeceğim diye Olaf ikiledim. Bu nasıl bir oyun arkadaş ya? Böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar oyunu bozduk. İnanılmaz bir Twitch yaptık. Oo, bu ne yapmış lan? Dünya döner hep bir yana. Aşk durdukça. Hoş geldiniz. Yahu. Hoş geldiniz be. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Korrrrramiral. Bugün güzel bir komp deneyeceğiz ya. Yani bir, bir, bir şeyler denemek istiyorum. Spatula ve e, kızartma tavasıyla başlayalım anasını satayım. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar niyetim Ayaz oynamak. Çünkü Ayaz'ın buff aldığını gördüm. Ayaz bufflıysa şöyle bir komp akarız arkadaşlar. Ve kızartma tavası ıvır zıvırımız da geldiğine göre ne demek oluyor bu arkadaşlar? dokuz Ayaz'a çıkalım. Yani tabii ki oyuna başlamadan direkt olarak böyle bir kompu kafamda kurup oyuna girmek pek adetim değil ama denemek istediğim bir şey. Mesela kovanlar geliyor görüyorsunuz. Kovan deli gibi nerf yedi yani. Kovan oynanmaz. Kovanın oynanmayacağını biliyoruz. Kovanlar geliyor. Aynen gel abi. Kovanlar. Gelin abicim. Gel abiler gel. Gel kardeş. Gel hele gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Şeyi de alalım. Soraka'yı da alalım. Soraka iyi bir şampiyon. Erken safhada bir Rumble bulmak isterim. Rumble çok iyi olur. Geçiş geçiş sürecinde aa Tristana da fena değil ha. Allah Allah ya. Ha. Şunlardan bir çıkalım. Seni aldım abi, seni de aldım. Yani bakacağız. Yani öyle bir niyetle başlamam direkt kör gibi onu oynayacağım anlamına da gelmez arkadaşlar. Ama bir Rumble gelirse çok tatlı olur şu anda. Rumble'ı isterim yani. Güzel. Warwick'imiz var. Aslında hmm. Cadı. Her aşamada başlangıcı dört dört farklı he, dört altınlık şampiyon seçeceğiz. Lan Olaf'tan başka yok ki. Yaşayan ocak. Yadigar eşya örsü. Hmm. Bunu geç. Birikim altını kazanmazsın. Anında on beş altın kazanırsın ve her tur başlangıcında dört X P kazanırsın. Bunu oynayacaksak altı kullanamazsın. Abi çok kafam karıştı ya. Şunu aldım. Aldım yani.
Aldım abi be.
Aldım abi be. Madem onu aldık. Rolümüzü atalım.
Ben saksı değilim.
Yardım elimi uzatıyorum.
Warwick ikilendi. Çok geç karar verdim. Bir, bir, bir miktar enayilik yaptık ama Birikim altına alamadan oynadığımız bir oyun oldu. Olacak. Burayı kaybederiz abi. Mümkün değil. Tamam. Olur olur. Zaten Augment seçmek için o kadar bekleyince normaldir ilk elinden kaybetmek de. Şimdi War, Warwick'i derhal alelacele hızlıca üçlersek işler biraz değişir arkadaşlar. Şunlardan bir çıkalım. Bence rol atmaya devam. Tekinsiz oyuncu. Hmm, yok abi istemez. Tamamen bir altınlık şampiyonlarla dolu olarak yenilerim. Güzel. Çok güzel oldu.
Zaman akar su gibi, meyve uçar buz gibi.
Bu çok güzel oldu. Gerçi pastacıyı da almak lazım. Keşke Blitz'i satsaydım ya. Aynen abi, Jinx'i almamız lazım. Kapatacağım, kilitleyeceğim, mecburum. Mecburum arkadaşlar. Ya da mecbur değil miyim ya? Şöyle yapsak, kitlemesek. Yani şeyi bulurum diye düşündüm. Soraka'yı. Ya şu anda benim amacım birazcık Warwick üçlemek. Hızlıca yapabilirsek. Warwick'i üçlersem hızlıca o zaman işler değişebilir arkadaşlar. Warwick'e bir de savunma itemleri falan veririz. Warwick tutarken o arada da kompumuzu yaparız. Twitch çok güzel. Abi çok güzel. Seviye alamıyorum değil mi şu an? Aa, seviye alınmıyor değil mi? Doğru lan. Rol mü? Hah, Warwick'ler. Warwick'ler. Leri de var. Şunları aldım. Arkadaşlar Warwick'i çok hızlı bir şekilde üçlüyorsak o zaman e, fronttan yana gam yemez. Tatlı tatlı yolumuza bakarız. Ha bir dakika lan, yok. Bu o item değil. Seviye alabiliyordum ben şu an. Abi alsaydım. Neyse neyse iyi oldu. Boş verin. Kaybedebiliriz buraları. Problem değil. Hatta iyi olur. Çünkü karoselden şeyi almam lazım. Neydi? Ayaz'ınki. Ayaz'ınki tamam. Şey. Zırh alacağız arkadaşlar. dokuz Alaz'a niyetlendiğim böyle daha baştan daha oyuna başlamadan dokuz Alaz'a ay Ayaz ya. Ayaz aman L'sini Y'sini şey yapacağım. Galio kalmazsa Hwei diyecektim. Hwei gitti. Galio'ya koşacağız. Galio'ya koşacağız.
Güzel arkadaşlar ya. Bence güzel başladık. Kafamdakini yapmak için çok uygun bir senaryo oldu. Ee, alelacele rol atmaya devam. Ee, çok hızlı bir şekilde Warwick e, üçlememiz lazım. Warwick'i hızlı bir şekilde üçledikten sonra bu da çok iyi. Rumble'lar geldi. Rumble.
Karşıma çıksın.
Rumble.
Kendine güvenen karşıma çıksın. Ben saksı değilim.
Twitch. Şimdi arkadaşlar Rumble'a Ayaz'ı verdim. Bir de bunu koydum. Ayaz'ı açtık. Çok güzel. Şimdi Twitch Jinx var. Hmm. Jinx. Jinx. Twitch. Bilmiyorum ya. Ya Jinx için de market kitlemezsin yani. Hele ki Warwick üçlemeye çalıştığım böyle bir günde. Böyle bir zamanda. Böyle bir günde.
Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olduğu bir anda
Johnny Leş gibi bir
kahramanı içeri tıkmamı mı istiyorsun benden?
C E O'lar anamızı belledi.
Bak, deriyi almışlar. He ya, taze.
Abi rica edeceğim. Benim acil tarafından bir Warwick üçleyebilir miyiz oyun? Çok rica ediyorum. Warwick üçlemem lazım benim. Alo. Neyse ya şey idare ediyoruz. Bu arada arkadaşlar birikim altına almadığım için deli gibi rol attım. Tek amacım da şey yani Warwick'i hızlıca üçlemek. Onun dışında bir amacım yok. Warwick'i hızlıca üçledikten sonra mesela Twitch'i üçlemek değil yani. Öyle bir amacım yok mesela. Twitch'le ilgili böyle bir derdim yok ama Twitch'te kendini üçlerse üçlesin. Biz kimsenin üçüne karışmayız arkadaş. Herkes kendi özgür iradesiyle üçüne bakabilir. Bu arada Tarafsız Canavar'dan hemen sonra şeyi de açacağız arkadaşlar. Pastacıyı da açacağız. Pastacı biliyorsunuz yan yani. Yanında oynadığımız bir şey olduğu için çok çok önemli değil. Twitch geldi. Warwick geldi. Güzel güzel. Güzel. Warwick'i üçe bir kaldı. Twitch'i üçe iki kaldı. Ondan sonra seviye alacağız her halükarda. Belki almayabilirim gerçi. Ama bu Warwick'i bir üçlememiz lazım arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı bir Warwick üç. Tank itemi gelsin ya. Bir Gargoyle'in yok mu hocam ya? Bu ne la bu? Belki Twitch'e şey verebiliriz arkadaşlar ya. Guinso verebilirim. Şunu açtık. Ee, Twitch'e Guinso'yu verdim. Yani şunları kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şu iki itemi. Çünkü onlarla bir noktada tanklaştıracağız yani. Warwick'e bir Gargoyle, bir War, Warmog. Yani direkt tank itemleri. Normalde tabii Warwick, Warwick işte Kanoslamıştı falan oynanabilir de. Ee, öncümüz de açık olduğu için bir de üçüncü seviye olacağı için e, takımın tanklık işini Warwick'e gördürmeyi planlıyorum. Alıyor muyuz burayı? Aldık bile.
Yeniden işleyiciyi sabırsızlıkla bekliyorum. Yeniden işleyici lazım.
Senin aklına gelmiyor.
on bir. Bedelsiz yenileme hakkı. Ay. Aldım gitti hacı. Aldım gitti.
Sen kime bodur diyorsun?
Dur bakayım. Ulan oğlum gıcık mısın sen ya? Şunu sat. Bunu da sat. İtemleri veremiyorum arkadaşlar şu anda. Gördünüz. Bu arada tabii ki Twitch ve Warwick'i üçledikten sonra direkt seviyeye koşup sekize çıkıp sekizde rol atacağım. Zaten ekstradan aldığı X P'lerle dokuza kendi kendini götürebilir diye düşünüyorum. Ee, bakacağız. O durumlarda bakacağız ama Ayaz e, dokuza çıkıyoruz bu maç. Onu net olarak söyleyeyim. Şey buluruz illa ya. Tılsımdan falan gelir. Yeniden işleyici gelir. Bir tane de zırh buluruz yani. Bulunmayacak bir şey yok. Yeniden işleyiciliği işi değiştiririz. Haydi Warwick, Warwick, Warwick. Ver ulan bana bir Warwick. War'unu bittirtme şimdi bak. Şşş. Hah. Tamam, çok tatlı. Ulan şu Twitch'i de işlesek çok ekstra güzel olur da. Aslında Warwick'e bir denge örtüsü mü versem arkadaşlar ya? Neyse şeyden sonra bakarız. Karoselden sonra bakarız. Karoselde bir Warmog çekilebilir. Bir şeyler olabilir ama bilemiyorum Altan.
Bilemiyorum Altan.
Bilemiyorum. Bu arada arkadaşlar birinciyle oynuyoruz. yüz canı var bu adamın. İtemsiz üçüncü seviye Warwick'le ne yapacağız? Hah, kestik. Tamam, çok iyi. Çok çok güzel. Birincinin win streak'ini de bitirdik arkadaşlar. Birinci olduk herhalde şu anda. Aynen. Aynı candayız. doksan iki canla win streak'imiz var. Çok güzel. Abi Olaf. Olaf. Olaf bize kal. Olaf. Gitmek istersen yol senin. Hadi lan. Olaf'ı bıraktılar mı gerçekten? Abi Olaf bize kaldı ya. Çok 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 iyi arkadaşlar. Çok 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 iyi. Zırh. Şimdi yeniden işleyici geldiği anda yedi Ayaz'a bile çıkarız. Yeniden işleyici gelir gelmez e, tavayı çeviriyoruz. Tava oluyor spatula. Ondan sonra şunu karışmasın diye şuna öncelikle hemen vereceğim. Bunu da koydum. Swain.
Zafer ufukta.
Rumble. Ayaz'ın yediye çıkması çok kolay. Ama tabii bizim maksadımız Ayaz'ı dokuza çıkartmak.
O yüzden ben rol atmaya devam ediyorum arkadaşlar şu anda. Zaten birikim altınımız yok. Bir şey yok. Ama bir on gold'un üstüne çıkıp öyle mi atsam ya? Çünkü market kitlemek zorunda falan kalıyoruz. Aynen ya. Bir on gold'un üzerine çıkayım ben en iyisi.
Adım eserlerimde yaşayacak.
Bu arada şey de verebilirdik tabii. Kan Susamış'ı da verebiliriz Olaf'a. Olaf'a niye vermedim onu? Vereyim. Yani biraz Gargoyle gelir gibi, işte Gargoyle gelirse onu alabilelim vesaire gibi düşünerek. Yani Gargoyle'imiz var tabii de onunla biz item yapacağız arkadaşlar. Onu, onu kullanamıyoruz. Ver babaya ya. Bu, bu iyi çardır abi. Oynasın. Bırak dokunma çocuğa. Şimdi burayı kazanırsak Hwei'yi de alacağız. Kazanamazsak e, Zilean'ın bir tanesini satabilirim. Öyle alırım Hwei'yi. Çok güzel ya. Hemen Hwei'mizi alalım abi. Hop güm. Aldık. Güzel bir oyuna dönüştü oyun. Win streak'imiz var. Birinci sıradayız. Bir kez kaybettik. yedi maçlık üst üste galibiyet serileri falan. Twitch, Olaf. Harika. Harika. Yani. Şimdi bir tane de yeniden dönüştürücü gelsin. Twitch'i üçledikten sonra artık rol atmamızın, böyle paldır küldür rol atmamızın anlamı yok. Şu anda açıkçası rol atmamın birinci sebebi Twitch değil arkadaşlar. Tılsım olarak işte bir manyetik sökücü, bir e, yeniden dönüştürücü kazanırsın tılsımı var ya, onu kovalıyorum. Bulamıyorum tabii. Allah Allah, neler neler geldi ya. Swain'i değil, şöyle seni koyacağım da. Abi buradan ne item kime ne item ya. Arkadaşlar Warwick'e evet böyle düşündüm. Hatta şunu da verdim gitti. Evet, bütün itemlerimizi vermiş olduk böylelikle şampiyonlara. Verimli dağıttığımı düşünüyorum. Şu an bir yeniden işleyici geldiği anda yedi ayaza çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonrası dokuz ayaza kadar ardımıza bakmadan koşmaca. Bence Olaf'ımız da fena. Olaf fena. Bunlar neymiş? Aa bunu bunu aa vallahi alacağım. Neden olmasın ya? Aldım gitti.
Zafer ufukta.
Aldım gitti. Ver abi Twitch'e. Biraz da Twitch carry görelim ya. Twitch carry. Anasını satayım hadi. Zilean. Zilean.
Abi fena bir takım ya bence. Yani Twitch'i üçleyince Twitch'in bir de kılçığı gelecek. İnanılmaz itemleri olacak. Orada da şöyle de bir Olaf var tabii. Güzel olabilir. Şu kızarma tavasını bir dönüştürsek. Çok güzel ya. Olaf. Olaf, Olaf, Olaf fena. Role devam. Role devam. Düz mantık. Ya o kadar tatlı bir augment ki arkadaşlar. Al. Düz mantık oyna. Tabii ilk başta karar verirken biraz zorlandım ama. Hwei'miz iki. dört kostluklarla. Olaf. Çok iyi. Olaf. Burayı ne yapıyoruz? Swain'i sattım aldım. Ya lan Twitch üçleyeceğim diye Olaf ikiledim. Bu nasıl bir oyun arkadaş ya? Böyle bir şey olur mu? Bu arada bizim bu Olaf yenilmez arkadaşlar ya. Böyle bir Olaf olur mu arkadaş? Çok saçma. Bayağı iyi bir Olaf. Ortalıkta daha Swain yok. Yani Ayaz dediğimiz kompta belki en önemli çar Swain olabilir. Ama abi yok. Swain'siz oynuyoruz. Dışarıda bayağı güzel yağmur yağıyor bu arada arkadaşlar. Çok tatlı bir hava var. Genelde videoları çekiyorum. Ondan sonra bilgisayarımı alıyorum. Geçiyorum Starbucks'a oturuyorum. Edit yapıyorum. Etraftaki hatunlara bakıyorum falan. Keyifli zaman geçiriyorum kendi çapımda. Eğleniyorum öyle yani. Şimdi burada bizim takım için ne lazım? Yani en yüksek kostu alacağım arkadaşlar ya. Çok fazla şeye ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ha belki şey alabiliriz. Hwei'yi alabiliriz. Tamam, Hwei'yi alalım. Hem bakarsınız Sojin Mojin yaparız. Olur. Olur olur olur. Sojin'i yapıp barda verelim. Mesela. Ha? Müthiş. Good. Tamam, artık rollere paydos. Yeniden işleyici de gelir herhalde yani. O kadar da salak bir oyun değildir bu. Yeniden işleyici bir noktada illa gelir. Ee, ben artık seviye almaya başlayabiliriz arkadaşlar. Kılçık ne zaman geliyordu? üç tur sonra. Tamam, bir el sonra kılçığımız da gelecek. Twitch'imiz obo yani. Fena fena. Twitch gibi Twitch. Bal gibi bal. on numara bir oyun dönüyor. Bakalım. Yalnız hem Morello'su var hem gün ateşi var. Bayağı yakmıştır ya şey şu anda. Warwick.
Abi biz, biz fazla güçlüyüz. Arkadaşlar oyunu bozduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hala bin abone değilim ya. Rica ediyorum şu abonelikleri, yani videoyu abone olup izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü daha fazla video çekmek için beni başka motive eden hiçbir şey yok yani. Tabii şey e, TikTok, e, Instagram falan onları da açtım. Oralarda da gidip takip ederseniz tabii sevinirim. Güzel olur. Seviye mi alalım? Hayat sigortası. Alalım hani. Bugün de aldık hani.
Ne aldın?
Çok tatlı bir takımımız var. Şu anda tamamen Twitch fokusum arkadaşlar. Twitch'in ne yapacağını çok merak ediyorum. Twitch'i izliyoruz. Twitch direkt arkayı kesti bak. Bir tanesini daha kesti. Ya, oha. Hasara bakın. Adam bayağı güçlü bu arada ha. Şey değil. on K hasar attı Twitch. Arkadaşlar. İllegal Twitch yaptık. İnanılmaz bir Twitch yaptık. Gerçekten inanılmaz bir Twitch. Swain'i koydum. yedi Ayaz'a da sonunda çıkmış bulunduk arkadaşlar. Şöyle dursun. <coughs> Erkenden kesebilirler. Warwick biraz daha zaten tanklık yapacaktır. Swain'i kessinler abi ya. Swain. Öyle bir komp yaptık ki arkadaşlar. Ya gerçekten şey. Oyna free win al geç kompu gibi bir şey oldu. Ama ben e, tabii ki beni biliyorsunuz. Oyun bu noktalara geldiyse ben bu Olaf'ı üçlerim arkadaşlar. Hiç kaçışı yok onun. O Olaf üçlenecek. O Olaf buraya gelecek. Dur bakayım. Negatron. Ver anasını satayım. Gargoyle gargoyle'dir ya. Bir gargoyle'ini alırım acı. Tamam. Şöyle de şunları değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bir ufak çaplı bir rol küçük şampiyon çoğaltıcısı kazanırsın diyor da. Abi bana artık şu şeyi ver ya. Swain tamam.
Zafer ufukta.
Dikenli yelek. Abi şu şey augment'i niye vermiyor ya? Şey, yeniden işleyici veren tılsımı bir türlü bulamadık. Twitch ne yapıyorsun? Twitch. Twitch'i kes. Oo, oo, bu ne yapmış lan? Oğlum bu Briar ne ya? Ama itemlerine bakın arkadaşlar. Çok mantıklı ya. Çok çok mantıklı. Baya güzel yapmış. Ama bu adam muhtemelen bunu elerler. Ee, ya da son ikiye beraber kalabiliriz. Bilmiyorum. Ama hala yeniden işleyici bulamadığım gerçeğiyle baş başayım yani. Bunu alalım. Ah be, bir şeyi erkenden verseydi diye düşündüm de. Biz dokuza çıkalım arkadaşlar ya. Şunu bir dönüştüremedim ya. İnanamazsın ya. Pandora gelseydi en azından.
Evet, Twitch'imizi izliyoruz. Twitch iki K Twitch, Twitch sağ kulvardan atağa kalktı. Twitch arkalara vuruyor. Twitch Varus'u gözüne kestirdi. Twitch Varus'u kesti. Twitch altı K hasarla oyunu tamamlıyor. Twitch sayın seyirciler, bir kostluk, yanlış anlaşılmasın. Bir kostluk bir şampiyon ama aklını kaybetmiş. Ha, Swain ikilenmesi iyi. Yok baba gelmiyor ya şey. Bu item tılsım bulamıyoruz. Hani yedi de güzel. Aa, dokuz perimiz var burada. Burada altı alimimiz var. Burada altı zaman bükücümüz var. Yani şu e, oyunun ilk başında gelen şeyi herkes iyi kullanmış arkadaşlar. E, dokuz peri çok iddialı. Ha, buraları kaybetme ihtimalimiz kuvvetli açıkçası. Bu eleman e, neydi bu? Kim, kimle oynuyorum lan ben? Lanet olsun. altı zaman bükücü. Hiç, hiç oynamadım. Zaman bükücü kompu hiç oynamadım arkadaşlar. Hadi be. on K hasar attık ama adam bir canlı ya. Elenmiş lan. Ha, ben adam botuna mı yenildim? Yazıklar olsun bana. Ayaz Ambülü geldi hem de Diana'da. Abi ben o spatulayı nereme sokacağım? Ben o şeyi, kızartma tavlasını nereme sokacağım hocam ya? Neyse, Dianalı Ayaz Ambüllü. Abi bu, bu, bu kadar güzel bir karosel olur mu? Ne olur ne olur alma! Oh. Oh. Aa, çok yakındı. Allah alıyordu. Alıyordu adam. Şunu buradan alalım. Verdim. Diana'ya da şunu verdim. Bu şekilde bir düzenleme yapalım. Şöyle de dursun. Artık sadece seviye alacağız. Zilean'ı koyacağız. Tahtaya dokunmama bir gerek bile yok arkadaşlar şu anda açıkçası. Sadece seviye alacağım. Seviye aldıktan sonra Zilean kendi kendine zaten buraya gelecek. Ben A F K. İzliyoruz. Ha, bu şey olan arkadaşımız değil mi? dokuz e, peri olan vatandaş. dokuz peri bizi döver. Abi şu rakana bakar mısınız? Sanki üçlenmiş gibi durmuyor mu arkadaşlar? Yani itemleriyle, her şeyle muazzam. Ama burada bizim bir on bir K vermiş bir hasar vermiş bir Twitch'imiz olmasına rağmen. Yani erken oyunda canımız o kadar yüksek olmasa dokuz yapamadan elenecektik arkadaşlar vallahi.
İyi oldu ya. Şu tılsımları toplayalım. Sizle işimiz yok abiler. Aynen size bir sattım gitti. Yani sonuç olarak ben tutup da Hwei üçleme manyağı değilim yani. Hwei'yi niye üçlüyorum ben? Müdafiyi açabilen bir şey de olabilir. Aa, müdafiyi açabiliyormuşuz şeyle ya. Tüh. Onun yerine gecenin kıyısı yaptım. Keşke müdafiyi yapıp Swain'e verseydim. Ha, bu ruh hastası e, Briar değil mi? Bak öyle bir dayak yiyeceğiz ki arkadaşlar, seyredin. Oo. İbrahim Tatlıses'i yardıma çağırıyorum.
Kendimi zor tutuyorum.
İyi iyi yırttık arkadaşlar, bakmayın. dokuz Ayaz'da bizi yenemez bu herif. Umarım yani. <laughs> Briar öyle bir sapık ki. Acaba Olaf üçlemek zorunda mıyız ya? Bu oyunu kazanmak için. İşimiz Olaf'a mı kaldı acaba? Ne vereceksin abine? Civa ver anasını satayım. Olaf. Bariyer. Kazanalım baba. Swain'imiz iki değil mi zaten? Swain üçleyecek halim yok. Senden de çıktım. Bir el sonra dokuzuz arkadaşlar. Ondan sonra Olaf belki üçlenir. Ama vakit yok ya Olaf üçlemeye. Yani Ayaz dokuz hedefini koyup Ayaz dokuz yapabilmiş olmanın haklı gururunu şu anda taşıyorum. Yalnız bu çok illegal bir Ryze olabilir biliyor musunuz? Bak yirmi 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 dolduruyor. Fena. Çok illegal bir Ryze o. Oo. Oo. <laughs> Çok acayip. Çok acayip. Arkadaşlar. İlk dörtteyiz. Ama şu adamı bana gelmeden eleseydiniz abi. O Briar benim hiç sevmediğim bir şampiyon ya. Evet arkadaşlar, dokuz Ayaz'a sonunda çıktık. Artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece ne, neymiş? Sonraki çatışma takımın verdiği fiziksel hasar büyü hasarına dönüşür. Hmm. Neden olmasın? Denenir. Denenir yani. Ortada bir Twitch var. Twitch fiziksel hasar veriyordu. Onu büyü hasarına dönüştürünce ne olacak bakalım. Bir deneyelim yani. Görelim. dokuz Ayaz. Adam çok güçlü arkadaşlar. Yani adam dokuz perisi var. dokuz peri versus dokuz Ayaz şu anda. Twitch'in verdiği hasara bakın. Full A P veriyoruz hasarları.
Abi elenmeyeyim ya. En pis adama denk geldim arkadaş yani. Üçüncü oldum ya. Tüh. Abi dokuz Peri versus dokuz Ayaz yaptık. Takımımız da iyiydi bence. Üçüncü olduk ama ya en azından arkadaşlar şunu söylemiş olayım. Yeni gelen güncellemeden sonra bakın oyuna girdim. Daha ilk elden, daha ilk şampiyon gelmeden, daha ilk karoselden dedim ki ben Ayaz dokuz oynayacağım arkadaşlar. Dedim yani. Ayaz oynayacağımı söyledim. O kompumu da hazırladım. Şu kompu hazırladım. Dedim ki ben bu kompu oynayacağım. İlk üçe girdik. Peri dokuz gibi bir saçmalık olmasa birinciydik bence. Ee, aynı zamanda dokuz Ayaz olmak zorunda da değil. Bu şekilde olur. yedi Ayaz'la da ciddi anlamda lig kasabileceğinizi düşünüyorum. Bence şu an güncelde güçlü bir komp. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi e, unutmayın. Yorumlarınızı e, bekliyorum, okuyorum. Hepinizi öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Virademir. Eyvallah. Bu arada Peri birinci oldu.